Çılgın Sayısal Loto yine çok kazandırmaya ve büyüyen ikramiyeleriyle rekorlar kırmaya devam ediyor. Yok böyle ikramiye. Çok iyi bildiğin keyifli oyun sistemi ve daha önce görülmemiş büyüklükteki ikramiyeleriyle Çılgın Sayısal Loto seni çok şaşırtacak. Çılgın Sayısal Loto oynamak için 90 numaradan 6 tanesini seçmen yeterli. Dilersen de sen seç kutucuğunu işaretleyerek numaraların rastgele belirlenmesini sağla. Çoklu çekilişle şanslı numaralarını birden fazla çekiliş için oynayabilirsin. Unutma ki bir kolonu oynamaktan vazgeçersen 5 dakika içerisinde iptal edebilirsin. Tek yapman gereken diğer kolonlarla devam etmek. Mavi ya da siyah kalem kullanmayı ve biletini dikkatlice saklamayı da unutma. Dijital platformlardan oynadığın oyunlar hesabında otomatik olarak saklanır, kazançlarınsa doğrudan e-cüzdanına aktarılır. Çılgın Sayısal Loto'yu ister bayilerden, ister mobil uygulamayı indirerek, istersen de web sitesi üzerinden hemen oynayabilirsin. Çılgın Sayısal Loto'da Joker çekilişi yine seni bekliyor. Her çekilişte 90 numaranın içinden artı bir joker numara çekilir. Bu da daha fazla kazanma şansı demek. Çılgın Sayısal Loto çekilişlerinde 6, 5 artı 1 joker, 5, 4, 3 ve 2 numarayı doğru bilerek ikramiye kazanma şansına sahipsin. Bir kolonda 6 numaradan fazla işaretleyerek daha çok kazan. İşaretleyebileceğin numara sayısı en fazla 19'dur. İkramiye kazanıp kazanmadığını öğrenmek için mobil uygulamaya girip biletin üzerindeki QR kodu okut. Çılgın Sayısal Loto'yla çekiliş heyecanı tam 3 gün yaşanıyor. Pazartesi, çarşamba ve cumartesi haftanın 3 günü heyecan seni bekliyor. Dilersen çekilişleri canlı canlı takip etme şansın da var. Sen de bu heyecana katılmak için sana en yakın bayiye gidebilir, mobil uygulamayı indirebilir veya web sitesi üzerinden kaydolarak hemen oynamaya başlayabilirsin. Çabuk ol. Çılgın Sayısal Loto rekor ikramiyeye koşuyor. Yok böyle ikramiye.